Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiriyoruz. Bisikletle yaptığımız bu yolculukta yol boyunca Atatürk'ün izinden Cumhuriyet'in kuruluş sürecindeki önemli yerleri ziyaret ediyoruz. İstanbul'dan başlayarak Ankara Anıtkabir'e uzanan bisiklet yolculuğumuzun birinci etabında Yalova'dayız. Yalova, yüz ölçümü itibariyle Türkiye'nin en küçük ilidir ve yüz beş kilometre ile denize en uzun kıyısı olan turistik illerimizden de birisidir. Yalova, dünyaca ünlü kaplıcalara sahip, şifa dağıtan bir şehir. Yalova, Mustafa Kemal Atatürk'ün yazlık çalışmalarını yaptığı, dinlendiği ve önemli kararlar aldığı bir yerdir. Atatürk, Yalova'yı ilk kez on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuz günü ziyaret etmiş ve halkın yoğun ilgisiyle karşılaşmış. Kaplıcaları gezerek buraların iyileştirilmesiyle ilgili talimatlar vermiş. Baltacı çiftliğine giderek buradaki göçmenlerin durumu ile ilgilenmiş. Atatürk, demirci, elektrikçi, marangoz, duvarcı gibi sanatkarları Yalova'ya getirterek şehrin ihyası için seferber etmiş. Atatürk'ün talimatıyla temel Kurşunlu Banyo'nun onarımı yapılıp Yalova termal yolu düzeltilmiş. Samanlı ve Yalova dereleri temizlettirilmiş. Yalova'nın ilk imar planı da Atatürk'ün direktifiyle yaptırılmış. Yalova, Atatürk'ün yakın ilgisiyle hızla gelişirken bir yandan da Atatürk yerli yabancı devlet adamlarını ve konuklarını Yalova'da ağırlayıp devletin en önemli birçok kararlarını da burada almış. Çok önem verdiği toplantılarını da Yalova'da gerçekleştirmiş. Atatürk'ün çalışma mekanlarını anlatırken kent olarak İstanbul dışında en çok bahsettiği yer Yalova'dır.
Yalova'nın sınırları Marmara Denizi ile çevrili ve ilin yüzde beşi ormanlarla kaplıdır. Yalova'nın ünlü bir diğer özelliği süs bitkisi üreticiliğinin yaygın olarak yapılmasıdır. Yalova il sınırları ekolojik çeşitliliği kadar etnik ve kültürel çeşitliliğiyle de zenginlik gösteriyor. Yakın zamanda Yalova'ya bisiklet yolları yapılarak örnek bir proje gerçekleştirilmiş. Yalova'da yapılan bisiklet yolları sıfır emisyonlu hareketliliğin öncüsü olacak nitelikte. Yalova'da bu anlamda bisiklet kullanan insanların sayısının artması ve bisikleti sadece keyif aracı olarak değil de işe gidip gelirken ve günlük işlerini bisikletle halleden kişi sayısının artması hedefleniyor. İnsanların gerek bisiklet sürerken gerekse yürüyüş yaparken ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla çeşme, bisiklet istasyonları ve park alanlarının arttırılması için de çalışmalar yapılıyor. Yalova'nın bisiklete ve doğaya verdiği önem, dileriz diğer belediyelerin de öncelikleri arasına girer. Yalova'da planlanan otuz yedi kilometrelik bisiklet yolunun beş bin iki yüz metrelik etabını Yürüyen Köşk bisiklet yolu oluşturuyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğaya verdiği önemin göstergesi olarak Yürüyen Köşk önemli bir yerdir. Yürüyen Köşk'ün hikayesi şöyledir. Ertuğrul yatıyla kente gelen Mustafa Kemal'in dikkatini Yalova iskelesi yakınındaki Millet Çiftliği içindeki büyük bir çınar ağacı dikkatini çekti. Çınarın görüntüsünden etkilenen Atatürk'ün isteğiyle yat durduruldu, yatın teknesiyle karaya çıkıldı. Çınarın gölgesinde bir süre dinlenen Atatürk, Ulu Çınar'ın civarına bir köşk yapılması emrini verdi. Atatürk bin dokuz yüz otuz yazında bir gün köşke gittiğinde orada çalışanlar yandaki çınar ağacının dalının köşkün çatısına vurduğunu, çatı ve duvara zarar verdiğini söyleyerek çınarın köşke doğru uzanan dalını kesmek için izin istediler. Atatürk ise çınar ağacının dalının kesilmesi yerine binanın tramvay rayları üzerinde biraz ileriye alınmasını istedi. Çalışmalara temel kazarak başlayan ekip temel seviyesine indi ve İstanbul'dan getirilen tramvay rayları binanın temeline yerleştirildi.
sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz günü öğleden sonra yürütme çalışması başladı. Bu çalışmayı Mustafa Kemal, Makbule Atadan, Vali Vekili Muhittin Üstündağ, Emanet Fen Müdürü Yusuf Ziya Erdem, İstanbul'dan gelen mühendisler ve gazeteciler izlediler. Köşkün yürütülme işlemi iki aşamada yapıldı. Öncelikle yapının teras bölümü, geri kalan iki gün içinde de ana binanın raylar üzerinde yürütülmesi işlemi tamamlandı ve bina beş metre kadar doğuya kaydırıldı. Böylelikle köşk yıkılmaktan, çınar ağacı da kesilmekten kurtuldu. Köşkün kaydırılması, Mustafa Kemal'in çevre bilincine verdiği önemi göstermesi açısından önemli bir olaydır. Mustafa Kemal Atatürk bu olaydan sonra da pek çok kez geldiği Yalova'da bu köşkte ve çınar ağacının altında dinlendi. Ölümünden sonra sahip olduğu tüm taşınmazlar gibi köşkü de Türk milletine bağışladı. Bina girişinde solda küçük bir bölüm vardır. Burası Atatürk köşkte yaşarken çay ve kahve ocağı olarak kullanılıyordu. Denize bakan yönde toplantı salonu dikkati çekiyor. Atatürk'ün çok sevdiği gramofonu da burada. Bu salonun denize bakan üç yanı da boydan boya kristal camlı kapılarla kaplı. Giriş kapısının hemen sağındaki ahşap merdivenlerden üst kata çıkılıyor. Çıkışta yine tam karşıda küçük bir tuvalet ve banyo var. Alt katta ve üst kattaki bu tuvalet ve banyolarda üst katta Atatürk'ün yatak odasına, alt katta oturma odasına açılan birer kapı var. Soldaki Atatürk'e ait dinlenme odası aynı zamanda terasa açılıyor. Bu odanın tam karşısında L şeklinde küçük bir yatak odası bulunuyor. Odanın duvarlarında çiftliğe ait çeşitli resimler asılı. Merdivenin hemen sol tarafında bir dolap ve bu dolapta otuz iki kişilik Belçika porseleni yemek takımı, yine otuz iki kişilik çatal, bıçak ve kaşıklar, iki kristal sürahi, Atatürk'e ait yorgan, yastık, çarşaf ve masa örtüleri bulunuyor. Buradan sekiz basamaklı bir merdivenle ikinci bir alana iniliyor. Buradan da tahta iskeleye geçiliyor. İskele yaklaşık otuz metre uzunluğunda, iki metre genişliğinde. Köşkün yer değiştirmesine sebep olan yaşlı çınar ağacı, köşkün hemen batısında ihtişamlı bir şekilde duruyor.
Bisiklet doğaya saygılı, çevreye zarar vermeyen ulaşım aracıdır. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.